Evet arkadaşlar, şimdi Adem ustamızı baskın olarak yanına gidiyoruz gizli gizli. Bakalım neler yapıyor. Şu an hiç haberi yok. Makineyle uğraşıyorlar. Kovan değişikliği yapıyorlar. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim Korhan'ım.
İşte sizi yakaladık. <laughs>
Vay.
Ustam ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorum? Makineye kovan değiştirdi Korhan'ım. Daha doğrusu değiştirdi saygıdeğer ustalarım.
Evet usta. Evet.
Bunu takarken platin yatağıyla kovanı tam birbirine dengeli ayarlayamamışlar. Platinler böyle rahat hareket etmesi lazım normalde.
Evet usta.
Kasıntılı giriyordu. Toplamışlardı makineyi. Yani ben de sinirlendim, geri söktürdüm onlara.
Aa.
Yani böyle iş yapacaksanız yapmayın dedim.
Evet, suçlu kim acaba? Evet, Ferhat Usta burada.
Ben değilim.
Yapan bu değil ama
Yo yo.
Evet.
takan bu.
Evet, aracısı.
Yani yaparken bakması lazım, kontrol etmesi lazım. Nasıl iş yapmış bu adam? Doğru mu yapmış, yamuk mu yapmış?
Evet usta.
Yani bu platin burada, nasıl söyleyeyim ben sana? Havanın basıncıyla yerine girmesi lazım. Hava tabancasını getir, bu havanın basıncıyla yerine girmezse ben bu mesleği bırakırım.
Oo, büyük konuştu Ferhat bak ustam.
Doğru mu Berat?
Doğru ustam.
Getirebilirsin havayı yani, sıkıntı yok. Çevir. Yani bunları sıkarken de buradan çevirmeyeceksin, koldan çevireceksin.
Evet.
Bütün boşluklarını alacaksın. Tabi bu kovan takılmadan önce yapıldığı için muhtemelen de platin taktı, buradan tutarak taktırttı, abandı. O kaydı. Yani o yüzden şu, görüyor musun bak? Daha da rahat.
Evet ustam rahat.
Az önce nasıldı?
Kasıntılıydı.
Çağır Nafi Usta'yı. Çağır, çağır, çağır.
Nafi Usta! Nafi Usta! Bakar mısın?
Bak bakayım Nafi Usta, fark var mı? Burayı böyle bir yer alabilir miyim?
Berat bir dizsin platinleri de ondan sonra bir bakalım.
Ha, platin takınca bozuluyor mu?
<laughs> O zaman bir bakalım.
Ne diyeyim yani, ne diyeyim?
Berat.
Nafi Ustam, bugün bu kaçıncı kovanınızı yaptınız?
Berat nasıl giriyor?
Allah bugün artık ben bu işlere pek bakmıyorum böyle. Yukarıdan oturuyorum, oradan seyrediyorum sadece.
Evet usta.
Ne yapıyorlar diye bakıyorum. Kaç tane kovan değiştirdim? Bugün 3 tane mi? Üçüncü kovan mı?
Evet, evet.
Maşallah. 3 tane kovan değiştirdim 8 saatte.
Maşallah.
Yani komple burun dikiş aparatlarıyla dahil, malzeme dizimi dahil.
Evet.
Yani bu gençler bu sporu yapıyor.
Eyvallah.
İnşallah bundan sonra daha hızlı olacaklar. Daha seri olacaklar. Şimdi başladık yani. Fena başladık. Gidişat güzel.
Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi biziz.
Adamsın abi sen. Sen adamsın.
Çok iddialısın Nafi.
Sonuna kadar.
Ya şimdi şöyle bir durum da var.
Ferhat Ustam var.
Piyasadan sağdan soldan böyle arkadaşlara soranlar var. İşte ya bu Adem Usta'nın ustalığı ne kadar iyi falan filan diye. Merak edenler varmış. Hazır konusu açılmışken de söyleyeyim. Benim çorap sektörüne başlangıcım 2012 arkadaşlar. Postabaşılığa geçişim 2014 yılı Boli Tekstil'de. 2014'ten 2017'ye kadar Boli'de postabaşılık yaptım. Ondan sonra Bros Tekstil'e geçtim. 2017'den 2021, 2022 yılının başına kadar oradaydım. Ondan sonra buraya geldim. Yani geriye baktığımda çok bir geçmişim yok. Çok iyi ustayım diye bir iddiam da yok. Ama kısa zamanda kendimi iyi geliştirdiğimi düşünüyorum. Yani merak eden varsa bana direkt yazabilir yorumlardan. Sağa sola sormanıza gerek yok. Yani kendi işimi götürecek kadar Allah'a şükürler olsun. Ustalığımız bana yetiyor. Buradaki arkadaşları böyle iş akışında eğitecek kadar ustalığımız var. Ustalık yıllarla ve zamanla olmuyor. Ustalık kafada. Mantık ve kafa.
Aynen öyle.
Doğru mu Ferhat Ustam?
Diyorsanız doğrudur usta.
Yani kaç yıldır, kaç ay oldu? Bir yıl. Bir yıldır ben geldiğimden beri tam anlamıyla makineye giriş yaptı arkadaş. Yani şu anda bu makineyi A'dan Z'ye komple söküp toplayabiliyor.
Evet.
Demek ki bunun kapasitesiyle alakalı. Yani insan vardır 15-20 yıl geçer almaz kafası. Halen daha belki kova sökemeyen adamlar vardır. Yani bilmeyen insanlar vardır. Saygı duyuyorum. Herkes kapasitesi aynı değil. Ama adam bir senede maşallahı var yani.
Evet.
Aldı, yürüdü gidiyor. Beni geçmesi lazım. Beni geçtiğin anda ustayımdır.
Öğretmen de önemli ustam burada yani. Öğretici de önemli yani.
Ya öğretmen önemli evet ama öğrenen de önemli. Yani şimdi bu arkadaşımızı, körpe arkadaşımız, postabaşı aday adayı, artık aday adaylığından çıktın, aday oldun artık. Yani eğiteceğiz. Yeni adayımız. İnşallah bu da nasıl söyleyeyim yani. Şu Ferhat Ustam bununla tanıştı. Bununla tanışacak. Evet. Ne diyorsun Ferhat Usta bu konu hakkında?
Kol değmesi lazım. Kol önemli.
Evet.
Aynen, kol değmesi lazım. Bunu böyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi benim ustalığımı merak eden arkadaşlar bana sorabilir. Benim ustalığım bana ve bu firmaya Allah'a şükür olsun yetiyor. Çok zamana gerek yok, çok tecrübeye de gerek yok. Sadece mantıklı olduktan sonra iyi yerlere geleceğinizi düşünüyorum.
Evet.
Yani bunu soran arkadaşların da şöyle olduğunu varsayıyorum. Ya oradan yorumda ya da şeyden soramıyor da piyasada ya kim lan bu Adem falan filan hesabı yapıyor. Ya arkadaşlar yani Adem, Adem oğlu Adem işte yani gariban bir insanız yani.
Evet.
Bu sektörde çok geçmiş olmayan, Lonati makinelerinden başka makine bilmeyen, onu da söyleyeyim. Ben Lonati burun dikişli makineden başka makine bilmiyorum arkadaşlar. Görmedim. Sadece Lonati'de çalıştım. 2011 model makineden başladık. Zaten dediğim gibi 2014 yılında başladım ben bu işe. 2014 yılından bu zamana kadar gördüğüm makineler. Diğer makinelerden bilmem, anlamam. O yüzden bir soru sorarken de bu makinelerle ilgili soru sorun bana. Diğer makinelerle ilgili yorum yapamam. Durum öyle yani Korhan'ım. Akşam akşam beni konuşturdun gene, ağzım burnum kurudu yani.
Evet usta. Olsun usta. Siz konuştukça güzelleşiyor her şey.
Neye geldik? Nasıl yakaladı bizi burada? Ya Ferhat'a şurada fırça atacaktım rahat rahat. Atamadık yani. Evet, bak bakayım Nafi Usta. Fark var mı yok mu? Delikanlı gibi doğruyu söyle bana.
Siz dokunduysanız fark vardır. Siz dokunduysanız fark vardır usta.
Eyvallah. O yüzden her zaman söylerim. Akılsız başın cezasını ya ayaklar çeker ya eller çeker. Şunu toplayana kadar kontrol etselerdi şu an ben bunu söktürmezdim geri.
Bir tane nasıl attı ya?
Bak bir tane de platin arttırdık yani. <laughs> Önemli.
Abi nasıl attı ya?
<laughs> Çıkarttık, bir tane platin arttırdık. Yani bu da başarıdır yani.
Çift takılmış.
Al. <laughs> Demek ki bir tane fazla taktığım için sıkıştı. <laughs> Olabilir.
Evet ustam, son sözlerinizi alalım izleyenlere, değerli izleyenlere.
Bizde son diye bir şey yok. Bizde hep başlangıç var.
Adamsınız ustam.
Yani biz hep sona bakmıyoruz. Sona odaklı değiliz biz. Her gün yeniden başlıyoruz. Her gün bir başlangıç. O yüzden ne diyoruz? Devam ki. Allah'ın izniyle Allah sağlık sıhhat versin.
Aynen öyle.
Gerisi boş. İş de olur, bilgi de olur, para da olur, makam da olur, konum da olur. Önemli olan işine, aşına sahip çıkmak. İş ahlakını elden bırakmamak. Yani nereden geldiğini unutmamak arkadaşlar.
Evet.
Saygılar, sevgiler. Çorap sektörüne selamlar.
Evet.
Sevenden de Allah razı olsun. Sevmeyenden de Allah razı olsun. Paylaştığım videolar birilerine ilaç oluyorsa, birilerinin işine yarıyorsa ne mutlu bana. Ben YouTube kanalından herhangi bir şekilde bir para kazanmıyorum. Bir gelirim, bir şeyim yok. Yani bilginiz olsun. Para için yapmıyorum ben bunu. Oradan bir arkadaşım bana Allah razı olsun demesi bana yetiyor. Zaten vesile olan kişi de sensin Korhan. Yani sen önerdin böyle böyle yapalım diye. Aklımda yok böyle bir şey. İyi şeylere vesile oldun sen de. Allah razı olsun senden de.
Sizden de ustam.
Devam bundan sonra paylaşmaya. Daha güzel videolar olacak. Daha eğitimli, daha böyle işe yarar, anlaşılır.
Gürültüden dolayı biraz sıkıntımız var. Onunla alakalı inşallah siparişini verdik. Güzel bir mikrofonumuz gelecek. Ondan sonra daha kaliteli, daha güzel videolar çekeceğiz.
İnşallah.
Saygılar, sevgiler. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.